Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah hepiniz çok çok iyisinizdir. Arkadaşlar bugün soğan yahnisi yapıyorum. Namı değer papaz yahnisi olarak da bilinir kendileri. Evinizde küçük soğanlarınız varsa bunu nasıl yapacağız falan diyorsanız soğan yahnisi yapabilirsiniz. Çok güzel olur. Enfes bir tadı vardır. Eskilerin muhteşem yemeklerinden bir tanesidir. Ben koyun etiyle yapmayı tercih ettim. Biraz kuyruk yağı çıkarttım. Akşamdan bir poşette et çıkarttım. Şu an tam ölçüsünü bilmiyorum ama hiç önemli değil. İstediğiniz kadar koyabilir ya da koymayabilirsiniz. Az da koyabilirsiniz, kıyma da koyabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen keyif işidir. Kuyruk yağını hafiften doğruyoruz küçük küçük. Lezzet katsın diye. Biliyorsunuz artık uzmanlar kuyruk yağının tüketilmesinde hiçbir sakınca, sıkıntı olmadığını söylediler. Tekrar tekrar yavaş yavaş insanlar kuyruk yağına dönüyor. Gerçekten zor bulunuyor ama sağlıklı olduğu için biz de dönmeye başladık yavaş yavaş. Etlerimizi de küçük küçük doğruyoruz, kenara koyacağız. Bu arada tenceremin altı yanıyor. Kuyruk yağını şöyle bir çevireceğim hafifçe. Biz sızgıt deriz arkadaşlar, onun yağın etini çıkartmak olarak düşünün. Yağı iyice gidecek, sadece artık eriyemeyen etleri kalacak. O şekilde bir sızgıt yapacağım. Yağımızın altı yanıyor. Yavaş yavaş erimeye başladı. Bunların kokusunu özlemişiz, lezzetini özlemişiz. Yağını bırakıyorlar. Biraz daha bıraksın, etini ilave edeceğim. Eti şöyle bir karıştıracağız arkadaşlar. altı yüz yedi yüz gram kadar bir et var burada. Poşetlere ne kadar koyduğumu bilmiyorum ama tahminen işinize yarar diye söylüyorum. İsterseniz daha da az koyabilirsiniz. Tamamen lezzet meselesi. Benim annem mercimek koyardı. Yeşil mercimekle de yapardı. O da çok çok lezzetli oluyor. Bir gün de onu yapalım inşallah. Soğanlarımızı da ayıklıyoruz. Bir buçuk kilo kadar soğanımız var. Pazarda gördüm ve normalde arpacık soğan adı altında arkadaşlar doksan dokuz lira. Ama bu şekilde satıldığında iki kilosu elli liraydı. Ben bunu tercih ettim. Bu da arpacık soğana yakın. Hem de daha güzel oluyor bu şekilde. Ben bu şekilde yapmayı daha çok seviyorum. Siz de deneyin. Siz de çok seveceksiniz. Aslında arpacık soğanı sayılırlar. Soğancının bütün soğanları bitmiş. Son kısma yetişmişim galiba.
Miniklerin hepsini aldım arkadaşlar. Bir buçuk kilo kadar var bunun içerisinde. Belki biraz daha fazladır. Etimizi kavurduktan sonra salçamızı koyuyoruz. Salçamın içerisinde bir kaşık domates, bir kaşık biber salçası var. Daha sonra yıkamış olduğum soğanlarımı ilave ediyorum. Küçük soğanların hepsini arpacık soğan diyebiliriz. Gerçekten bulmak çok zor, almak da çok zor artık. Etimizi, salçamızı şöyle bir karıştırdıktan sonra bir kaşık karabiber ekliyoruz üstüne. Bir kaşık kırmızı toz biber ekliyorum ben. Bir kaşık da kimyon koyalım. Şöyle bir karıştırıp tuzunu ilave edeceğiz. Tuzuna ben hiç karışmam arkadaşlar. Herkes kendine göre ayarlaması gerekir tuzu. Bu benim damak tadım. Bana göre bu kafi. Burada sıcağı biraz döndürdükten sonra sıcak su ilavemizi yapıyoruz. Etlerimiz zaten pişti. İlla ki piştikten sonra yine kontrol edeceğiz. Çatalımızın girmesi lazım. Lokum gibi olmaları lazım. Soğanlar çünkü lokum gibi olacak. Etim burada kara çıkmış ama niye öyle çıktı bilemedim. Altını kısarak kaynamasını bekliyoruz. Kaynamaya başladı yemeğimiz. Çok fazla su vermeyelim arkadaşlar. Sıcak ve az su verelim. Kendini çekecektir. Evet, suyunu güzel çekmiş. Bir iki tık daha kaynasın. Soğanlarımız da zaten helva gibi olmuş. Etimiz burada düzgün, güzel gözükmüş. Biraz önce sanki bir tık kara gibi geldi bana. Kameradan olabiliyor. Kameranın pikselleri farklı renk gösterebiliyor bazen. Yemeğimiz pişti. Çok az dinlendirip servis tabağıma alıyorum. Arkadaşlar bunu illaki yapın. Bir kere olsun yapın. Kolay ve lezzetli. Önümüz zaten bayram. İnşallah herkes yapsın. Ve çok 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 lezzetli bir yemek. Buraya kadar gelip eğer beğenirseniz minik bir emoji isteyeceğim sizden. Bildirim tuşuna basarsanız da videolarımdan haberdar olursunuz. Beğenip abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Burada patates gibi gözüküyor bir tane alttaki. O patates değil. Soğan yahnisine patates koymuyorum ben arkadaşlar. Kimse koymuyordur. Soğanımızın o biraz iri kısmı o şekilde çıkmıştır. Ama yani konulmayacak diye bir şey de yok. İsteyen de koyabilir tabii ki. Orada soğanın ve etin lezzetini patates tamamıyla çekecektir eminim. Çok güzel bir görsel oldu. Çok lezzetli bir yemek oldu. Ellerime sağlık. Beğenen arkadaşlarıma da şimdiden teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Evet, lokum gibi olmuş. Soğanımıza çatalımızı değdirir değdirmez giriyor. Etimiz de gayet güzel. Evet, pişmişler arkadaşlar. Bize afiyet olsun. Sizler de yaparsanız testinizi bu şekilde tencerenin içindeyken de yapabilirsiniz. Lokum gibi çok güzel olacak. Sağlıcakla kalın.